Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Tron madenciliği yapabileceğiniz bir site ile beraberiz. Ee, sitemizin linki açıklama kısmında mevcut. Siteye girdikten sonra üyelik işlemleri çok basit. Daha önce tanıttığım sitelerle aynı. Sadece telefon, e, e-posta ve şifreyle giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve açıklama kısmına bıraktığım e, referans kodunda girerseniz çok mutlu olurum. Siteye girdiğimizde böyle bir arayüzü var arkadaşlar. Burada ne demiş bize? E, T R X M S şu anda tüm dünyada ondan fazla kendini kendi kendine inşa edilmiş bir madencilik sistemidir diyor arkadaşlar. on dokuz ülkede, e, etki-, on dokuz ülkede çalışıyorlarmış. Burada bazı linkler vermiş. Burayı okumanızı tavsiye ederim. Okuduktan sonra neye yatırım yaptığınız vesaire görür. Minimum beş tron yatırımımız varmış arkadaşlar ve günlük yüzde beşlik bir kar sağlıyormuş. beş otuz bin arası yüzde beş, otuz bin iki yüz bin arası beş buçuk, e, ve beş yüz en fazla ne kadarmış? on milyon trondan fazla yatırım yapılırsa günlük yüzde onluk bir kar sağlıyormuş arkadaşlar. Burada referans sisteminden bahsetmiş. Ee, burada madencilik gelirlerinden vesaire bahsetmiş. Buraları siz okursunuz arkadaşlar. Kapat dedim ben burayı. Basit bir arayüzü var zaten. Şöyle geldiğimizde aldıkları, e, karı göstermiş. Burada yüksek bir, e, birikmiş karı bırakmış ve üye sayısını bırakmışlar buraya. E, aşağı doğru indiğimizde de küresel ortaklardan bahsetmişler. Hangi firmalarla, hangi borsalarla çalıştıklarını, Binance, Huobi, O K X gibi büyük borsalarla da çalışıyorlarmış. Nasıl yatırım yapacağız, nasıl kazanacağız arkadaşlar, bundan bahsedeyim. Şöyle Türkçe'ye çevirdiğimde depozito kısmı var. Ee, ben Paribu'yu kullanıyorum arkadaşlar. Siz hangi borsayı kullanıyorsanız oradan yatırım sağlayabilirsiniz. Temel hesaba aktar, promosyon hesabına aktar kısmı var arkadaşlar. Temel hesaba yeniden yükleme yapın ve her gün, e, Sri Lanka saat dilimine göre yirmi dörtten sonra gelir elde edin diyor. Promosyon hesabına yeniden yükleyin ve farklı döngülere göre gelir alabilirsiniz. Ana parayı iade edin ve vade sonun, vade sonunda gelir vesaire demiş burada. Temel hesaba aktar diyorum arkadaşlar. Bu adresi kopyalıyorum. Yatırım yapmayı şu an gösteriyorum. Burada ben Paribu kullanıyorum. Siz Binance ya da Bitexen ya da ne bileyim B T C Türk falan kullanıyorsanız da aynı mantık zaten. Tron çek diyorum arkadaşlar. Alıcı adresine bize verdikleri adresi giriyorum. Çekmek istediğim miktar ben yirmi Tron yazıyorum. Bakayım bir açıklama yapmama gerek var mı? Evet. Yokmuş. Tron çek diyorum. Telefonuma bir S M S geliyor, onu bekliyorum şu an. Evet, S M S gelsin. yirmi bir Tron çekecekmiş. Dur, o zaman şunu on dokuz Tron yapayım. Çünkü bir Tron'da, ee, Paribu çekiyor kendisine. Komisyon alıyor. Bundan dolayı on dokuz Tron'luk bir yatırım yapayım ben. iki yüz on sekiz dört yüz kırk dört.
E-postama da bir mail gönderdiğini söylüyor. Onu da hemen arkadan yapayım. Evet, o da geldi. yedi yüz seksen dört beş yüz on dört. Çekim talebiniz alındı diyor. Bir beş on dakikaya geçer diye ümit ediyorum. Ondan sonra bu gelene kadar ben size biraz daha siteyi göstereyim. Takım kısmı var. Takım kısmında üç seviyemiz var arkadaşlar. Seviye bir, seviye iki ve seviye üç. yüzde on beş, yüzde on ve yüzde beşlik kazançlar sağlıyormuş arkadaşlar. Bunlar takım dediği ne oluyor? Referanslar oluyor arkadaşlar. Ne kadar çok üye çekerseniz o kadar fazla para kazanırsınız siz de. Paylaş kısmı var. Referans çekmek için de şu bağlantıyı kopyala diyor. Size açıklama kısmında vereceğim zaten bunu. Buradan üye olursanız bana da faydanız olur. Hem de takım şeklinde kazanmış oluruz. Şöyle geri geliyorum. Ee, uygulama kısmı var arkadaşlar. Uygulamadan buradan Android üzerinden indirim sağlayabiliyorsunuz. kırk iki K düzenleme yapmışlar. Ee, çok güzel bir arkadaşım tavsiye etti. Denedim, gerçekten çok iyi vesaire demiş. Burada üye, üye, e, üyelerin verdiği puanları ve yorumları okuyabilirsiniz arkadaşlar. dört megabaytlık da zaten bir şeyi varmış. İndirme boyutu varmış. Zaten az bir şey. Telefonunuza indirip daha da hızlı erişim sağlayabilirsiniz bu siteye. yirmi dört saatlik yerleşim yüz kırk tron, e, işlem geliri ölçmek diyor. Buraya yatırım yaptıktan sonra buradan almak diyeceğiz galiba ve paraları bu şekilde toplayacağız. Bana kısmı var, bir de burayı göstereyim arkadaşlar. Takım kısmı, kar listesi var arkadaşlar. Bir de buraya bakalım. Hediye kaydol, iki bin tronluk bir hediye vermişler bize. Biz aslında bu iki bin trondan da kar sağlayacağız. Bu şekilde geri geliyorum. Temel seviyeye geçiş diye bir şey var. Ee, bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Gerek yok. Şifre değiştirme, güvenlik parolasını değiştirme kısmı var. Güvenlik per-, parolası da sizin ödeme aldığınız zaman girdiğiniz şifre. Paylaş kısmı var, bildirim kısmı var, uygulama kısmı var. Evet, hepsi varmış yani. Hepsi hemen hemen aynı. Başka bakıyorum gösterebileceğim bir şey var mı şu anda? Detaylara bakıyorum. Aynen. Aynı şeyi gösteriyor burası da. Şu anda başka bir şey yok. Ben paranın gelmesini bekleyeyim. Para geldikten sonra yeniden sizinle beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yatırımımız sağlandı. Şöyle bakayım, video devam ediyor. Ee, sayfayı yenileyince burası yeniden çıktı. Bir de şurayı da size göstereyim. Kendilerine ait iletişim gruplarına buradan girebilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp, Telegram ya da ne bileyim başka mail adreslerine falan buradan girebilirsiniz. Herhangi bir problemde de kendilerine anlık ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki bin on dokuz Tron yatırımı sağlandı arkadaşlar. Ee, şöyle sayfayı Türkçe'ye çevireyim. Şu anda para kazmaya başladı. Ben buraya girip günlük, e, paramı alıp çıkacağım. Bu kadar basit aslında. Ticaret kısmına geleyim. Şunları almak dediğimde bakayım ne oluyor.
Evet, çalışmadı nedense. Her neyse, ben para çekme kısmını... Evet arkadaşlar, şu anda e, farklı bir tarayıcıdan para çekmeyi deniyorum. Çünkü Chrome üzerinden bir hata veriyor nedense. Çünkü para çekme kısmına geldiğimizde sıfır diyor. Anlamadım, ben de farklı bir tarayıcıdan deniyorum. Şu anda nasıl parayı çekeceğiz onu da size göstereyim. Tron kısmına geliyorum. Çek değil de yatır diyorum. Ee, şuradan adresimi kopyalıyorum ve şuradan çekme kısmına geliyorum. Şöyle Türkçe'ye çevireyim. Çevrilemedi diyor. Neyse, şuraya ne kadar e, para çekeceksek sıfır nokta doksan beş yazıyorum. E, adres kısmına da şunu yazıyorum. Ve buna tıklıyorum arkadaşlar. Tıkla. Evet. Submit bilmem ne bir şeyler dedi. Şu anda galiba para çekme talebinde bulunduk. Şöyle Türkçe'ye çeviriyorum. Ee, ve paranın gelmesini bekliyorum. Para gelince size tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Şu anda bakiye hesabıma yansıdı arkadaşlar. Maksimum bir iki dakikada falan bir geldi. Şu anda Paribu'ya gördüğünüz üzere sıfır nokta doksan beşlik Tron hesabınıza yatırıldı diyor. Şöyle transferlerim son güne bakalım. Ee, yirmi otuz üçte falan, yani bir dakika önce falan yatmış. Şöyle bir daha yenileyim sizin için. Sitemiz bu şekilde arkadaşlar. Basit bir arayüzü var ve güzel kazandırıyor aslında diğer sitelere nazaran. Ee, tekrardan göstereyim. Kayıt olmak isterseniz açıklama kısmında linki mevcut. Oradan üye olarak siz de kazanç sağlayabilirsiniz. Yatırım yaparak kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu iki binlik Tron'dan da ben her gün kar alıp çıkacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.